UEFA Avrupa Ligi'nde Shakhtar Donetsk'e sahasında mağlup olan ve oynadığı kötü futbolla taraftarlarını üzen Beşiktaş'ta flash bir gelişme yaşandı. Siyah beyazlı yönetimin teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer ile yollarını ayırmak istediği iddia edildi.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
Fransız basınından L'Equipe'te yer alan habere göre Beşiktaş ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan Norveçli teknik adamın baskı altında olduğu ve alınan kötü sonuçların ardından görevinden alınabileceği belirtildi. Ayrıca siyah beyazlı yönetimin teknik direktör arayışına başladığı ifade edildi. elli iki yaşındaki teknik adam on dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Beşiktaş ile sözleşme imzalamıştı. Siyah beyazlı takım ile yirmi üç karşılaşmaya çıkan Ole Gunnar Solskjaer on iki galibiyet, dört beraberlik ve yedi mağlubiyet aldı. Beşiktaşlı taraftarlar sosyal medyada teknik direktör Şenol Güneş'i yeniden takımın başında görmek istediklerine dair paylaşımlar yapmaya başladı. Peki Beşiktaş Solskjaer ile yollarını ayırması durumunda yerine kimi getirmeli? Yorumlarda belirtin lütfen.